Bak bakalım Yaman neymiş Yaman bak.
Çöp kamyonu.
Çöp kamyonu gördün mü? Tamam, bak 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 Yaman nasıl oluyor bak bak. Teşekkürler. Beğendin mi?
Gezdirdiniz mi?
Hep gezdirdik.
Bilemedi.
Korktu mu?
Murat sen bindir.
Hadi sen çöp adaya bin, ben bunu tutayım, tamam mı?
Tabii tabii.
Bize bu konuda destek olan Başkanımız Mehmet Fatih Bey'e, Temizlik İşleri Müdürümüze, Teftiş Kurulu Müdürümüz Mesut Bey'e teşekkür ederiz. Oğlumuzun hep hayaliydi çöp arabasına binmek. Bugün doğum günü, o hayalini gerçekleştirmiş olduk sizler sayesinde. Her gün çöp kamyonunun yolunu gözleyen bir çocuğumuz var. Büyük bir heyecanla onu karşılıyor ve sağ olsun abilerimiz, görevli abilerimiz her geçişinde oğlumuza el sallıyor. O tabii daha çok bir heyecan uyandırıyor. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.